Dizler bükülü, ayak tabanları yerde bir pozisyondan yavaşça kalçayı yukarıya doğru sıyırıp ardından aşağıya doğru tekrar getiriyorsun. Aldığın nefesle önce kalça, ardından bel omurları ve belki hafifçe sırtın ortasına kadar yükselme devam ediyor. Çok derin bir yere gitmiyoruz. Nefes veriş boyunca tekrar aşağıya doğru geldin. Bir kez daha kuyruk sokumunu ileriye doğru uzat, popoyu kaldır, beli, sırtı sıyır yerden. Verdiğin nefesle yavaş, yumuşak, acelesiz her şey zemine doğru gelsin. Şimdi dün yaptığımız hareketle de birleştireceğiz aslında bu akışı. Birleştirmeden önce bir kez daha kalçayı yukarıya doğru kaldırıp burada birazcık kal, kalçandaki hisleri, sırtını, karnını hisset ve ardından nefes verişle aşağıya doğru gel. Şimdi kollar da eşlik etsin harekete. Nefes alırken kalça, sırt, kollar geriye doğru gidiyor. Nefes veriş boyunca kollar yukarıdan aşağıya doğru gelirken her bir omuru ve en son kalçayı yere doğru nazikçe ağırlaştır. Devam et. Hareket bedenin her bir parçasında bir yansıma yaratıyor. Ayak tabanlarının yerle ilişkisi, başın yerle ilişkisi, nefesin, zihninden geçen düşünceler bile bu hareketle bir dans halinde. Bu dansı fark et. Geri duruşları, ileri adımları nasıl hissediyorsun? Her an kendine sor. Bu poz bana nasıl geliyor? Şimdi geçen dünküyle birleştiriyoruz hareketi. Sağ ayağı yerden sıyırdın, bacağı yukarıya doğru uzattın, sol kol geriye doğru gitti. Verdiğin nefesle sağ dizi büküp ayağı yere yerleştirdin, sol el kalçanın yanında yerde. Şimdi sol bacağı uzatırken sağ kolu geriye doğru götür. Verdiğin nefesle sağ kol bedenin yanına gelirken sol ayağı yere doğru ağırlaştır. Ve şimdi iki kol birden geriye giderken kalça sırt yerden sıyrıldı. Nefes veriş boyunca kalça yere doğru yavaş yavaş gelirken eller kalçanın yanında yerde. Şimdi iki bacak birden yukarıya ve iki kol birden geriye gidebilir mi? Eğer belin bunda zorlanıyorsa lütfen bu hareketi dahil etmeden diğer baştaki parçaları yapmaya devam et. Şimdi yine sağ bacağın arkasındaki uzamayı hissederken sol kürek kemiğin ne oluyor sol kol geriye gittiğinde fark et. Ardından sol bacağın arkasındaki uzamaya eşlik ederken sağ kolun, sağ omzun, boynunun belki sağ yanı nasıl hissediyor?
Yine iki kolu birden geriye götürürken önce popo, sonra bel omurları, en son sırt yerden kalktığında bacaklardaki, kalçalardaki gücü fark et. Nefes veriş boyunca her şey yere doğru gelsin. Ve iki bacak yukarıya kalkarken, kollar geriye giderken karnın güçlü ama hala yumuşaklık var. Verdiğin nefesle iki ayak tabanı yerle buluştu, kollar bedenin yanında. Akışı bir tur daha yapalım. Ve sor yine kendine. Bu poz bana nasıl geliyor? Bedenimde şu anda bunu yaparken keyifli hisseden yerler neresi? Zihnimden geçen düşünce kalıpları neler? Kalçayı yukarı kaldırırken bacakların güçlü. Bu poza dair bir bildiğin, bir bilgin varsa, onu yapmak istiyorsa beden, bunu da fark et. Hiçbir şeyde son noktaya gitmek zorunda değilsin, tadını çıkar. Ve en son ayak tabanları yere geldikten sonra bir derin nefes ver ağızdan. Çek bacakları, sarıl kendine. Sallan sağa sola. Namaste.